Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Şimdiki videomuzun konusu vurdu kaçtı durumunda tazminatı kimden alabilirsiniz? Vurup kaçma durumlarında vurup kaçan araç sürücüsü ve araç tespit edilirse normal standart ilgili plakanın araç sahibinin o an kullanan araç sürücüsü kimse tespit edilebilmişse onlara karşı ve o aracın zorunlu mali trafik sigortasına karşı haklarınızı ileri sürebilirsiniz. Peki vurup kaçan araç tespit edilemezse bu durumda ne olacak? Vurup kaçan aracın tespit edilememesi durumunda araç hasarına ilişkin zararlarınızı ne yazık ki eğer kendi kaskonuz yoksa, tamir ettirecek bir kaskonuz yoksa hiç kimseden alamıyorsunuz. Kendi cebinizden ödemek zorunda kalıyorsunuz. Kimsenin bununla alakalı bir sorumluluğu yok. Vurdu kaçtı. Yani sigortalı tespit edilemediğinde bu hasarı alabilecek bir yeriniz yok. Ama aynı kazada yaralanırsanız veya ölürseniz, yakınınız ölürse bu durumda güvence hesabı bedeni zararlara hasredilmek kaydıyla, yani cismani zarar, yani yaralanma, yani vefat gibi konularda maddi zararlarda, yani manevi tazminatı karşılamaz zaten. Maddi destekten yoksun kalma tazminatı, sürekli iş göremezlik tazminatı, geçici iş göremezlik tazminatı gibi cismani ve maddi zararlarda güvence hesabı o kaza tarihinde yürürlükte olan teminat limitleri ile sorumludur. Örneğin iki bin yirmi altı itibariyle kişi başına ölüm halinde üç milyon altı yüz bin lira teminat sağlamakta sigortalar. Bir araç geldi, işte ben yoldayım ya da kaldırımdayım, bana kaldırımda olduğumu düşünelim kolay olsun diye bana çarptı gitti ve bu araç tespit edilemedi. Ama arabanın çarptığı belli. Bu durumda kaza tespit tutanağı tutulmamış olsa bile en nihayetinde bir trafik kazası sonucu gittiğim belli olacak. Bir savcılık dosyası açılacak. Bu savcılıkta firari sürücü, firari şüpheli araştırılmaya başlayacak. Tabii bulunamama durumu var. Bulunamayacak. Siz bu süreç içerisinde ben öldüm, yakınlarım güvence hesabına gidecekler. iki bin yirmi altı itibariyle üç milyon altı yüz bin liraya kadar güvence hesabından bu zararlarını alabilirler. Dediğim gibi bedensel zararlar, bedensel maddi zararlarla ilişkin bütün haklarınızı üç milyon altı yüz bin bugün iki bin yirmi altı itibariyle teminat limitiyle olmak kaydıyla güvence hesabından alabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.